Hoş geldin Bülent yavrum. Gözlerimiz yollarda kaldı.
Uçak meselesi.
Ben Erol Bey'e haber vereyim.
Hayırlı uğurlu olsun. Eminim ki Erol bundan sonra istediğiniz gibi yaşayacak.
İnşallah.
Bülent Bey geldiler.
Sahi mi? Bir dakika müsaade bana. Bülent, gelemeyeceksin diye üzülüyordum. <laughs>
Nikaha yetişemedim galiba.
Melekler kadar güzel bir karım var. Görür görmez çarpıldım. Müthiş mutluyum.
Çok sevindim. Ben de senin kadar mutluyum şimdi.
<laughs> Tanıyınca bana hak vereceksin. Hadi gel. Karım Selma. Kardeşten yakın arkadaşım Bülent. Ee, tebrik etmeyecek misin?
Tebrik ederim.
Ne işiniz var burada?
Davetliyim, düğüne geldim.
Giremezsiniz.
Sen kim oluyorsun be?
Giremezsin dedim. Koş Erol Bey'e haber ver, hemen buraya gelsin.
Bülent, çabuk karımın yanına git. Beyza gelmiş. Bir rezalet çıkarmadan onu buradan götürmeliyim. Hemen döneceğim. Sakın annem duymasın. Ben dönünceye kadar idare et, hadi çabuk. Niçin geldin?
Yüzüne tükürmek için!
Bağırma!
Bağıracağım, seni rezil edeceğim! Gelinin de üstünü başını parçalayacağım!
Dışarıda konuşalım, yürü. Sana kaç defa dedim gelme diye? Ne cesaretle benim evime geldin?
Erol nerede?
Şey, arkadaşlarını çağırmaya gitti.
Arkadaşlarından hiç kimseyi davet etmemiş, benim arzum yerine gelsin diye zorla evleniyordu. Selma'yı görünce birden değişti, sevincini, saadetini anlatamam. Darısı senin başına inşallah. Hediye almış mıydın Selma'ya? Yol telaşıyla unutmuş olabilirsin.
Unutmadım hediyesini.
Daima zarif, daima düşüncelisindir. Selma! Sana hediye takacak kayınbiraderin. Bülent de oğlum sayılır, birbirinizi çok seveceğinizden eminim.